Selam chat. Ben chat selam. Geldiniz mi chat chat? Geldiniz mi chat? Şu an bir kişi falan varız, bir kişi. Şu an chat'e bakıyorum. Şu an chat karşımda. Ha. Kimse yok ya. Bakayım bir daha. Ha. Chat var kanka. Kimse yok ya. Yorumcu var, yorumcu. Yorumcu. Şöyle. Tamam. Girdik PUBG'ye. Şu an PUBG'de şey yapacağız kanka. Ne yapacaktık işte. Şu an arenada PUBG falan oynayacağız kanka. Daha yapacağımız bir şey yok. Şimdi birazcık abone de kasmam gerekiyor bu arada, söyleyeyim onu. Her an abonenin gelmesi gerekiyor. Şu an canlıya girdi, tamam. Chat. Chat. Ne yapıyorsun chat? Chat oğlum. Niye kimse? Niye kimse yok? Ha?
Bitti bu. Oynatma işleri gönderirler. Bir ay önce vay be. Chat başladık mı? Chat başladık mı? Başladık mı? Heh. Kanka bu değil. 75 XP. Açıklama yok ki. Canlı sohbeti açayım ya. Tüm mesajlar kankam. Giriyorsun adam. Adamım benim, gir bakayım. Chat. Chat, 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 chat. Oğlum chat. Chat. Dur bir kanka. Kanka iyi ses çıktı ha, söyleyeyim. İyi ses ha. İyi ses çıktı oğlum. Girdik lan. Girdik oğlum. Çarpıla. Kapat oğlum burayı. Chat size şeyi göstereceğim. Bakın. Neydi lan o? Ana sayfa göstereceğim. Kanka. <laughs> Kanka komik oldu biraz. Chat go. Gelin oğlum. Gelin lan gelin. Lucas Vazquez. Onlar Rotta Batta Osimhen. Bıttı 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 bıttı. Şuna girecektim de. Kanka şey atar. Telif atabilir. Girecektim de telif atar ya. Benim bir kanala bakak. Kanala Os. Kanala Os'a bakak benim.
Heh. Kanka abone olun be ya. Abone olun kanka. Şu an yayındayız. Abone olun bir zahmet kankim. Lucas Vazquez yanları oradan, oradan dribbling. Lucas Vazquez. Abone kanka, abone. Attım hadi. 3 like oldu lan ben atınca. Chat kim var? Chat. Chat. Chat yazın. Chat yazsanız oğlum. Ben de 3 gözüküyor. Burada 2 oğlum, bu ne? Tüt, gülüm oğlum. Ya chat yazsın bana. Chat yazsın bana. Chat yazsın bana. Bana. Tamam mı? Oğlum chat yazsana da. Açık mı? Bak. Yeni birisi geldi. Kim olsun? Kimse yazsın. Kimse yazsın bak. Kimse yazsın. Tamam mı? Kimse yazsın. Oğlum bu ne? Ya. Edit yapmış adam. Ha oğlum bak bu editi ben de biliyorum lan. Kanka bu CapCut kimse inanmaz söyleyeyim ben. CapCut değil mi oğlum bu? Ya CapCut'la kandırıyor adam bizi millet. Millet de salak gibi inanıyorsa. Hocam. Cık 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 tip tip. Abone olun ya. 362 videom var. Abone olun bu arada chat. Dur ya. Canlı. Eraydı Lucas Vazquez. Bu ne oğlum? Ya kanka. Asılına geç aslında. Bu değil lan. Nkunku, Nkunku, Nkunku. Nkunku, Nkunku. Photoshop öğretmen ne? Ha, Arabistan'da. Ben de Türkiye'deyim kardeşim. Patlasan oğlum.
Oğlum bu ne? Patlasa var ya ağlar. Dur ya. Kanka Minecraft'ta oynuyor adam. Ben de mi oynasam ki? Bla bla bla. Lucas Vazquez yanlar dribbling. Bu değil, bu değil kanka. Bir şarkı buradan patlatılmaz ya, dur. Bak siz şu topluluğa atabiliyorsunuz bak, benim topluluğu ziyaret diyorsunuz benim kanala gelince. Tamam mı? Şuradan basıyorsunuz buna. İstediğiniz bir şey falan yazıyorsunuz. Fotoğrafını falan koyuyorsunuz. Aga oğlum eski kadro lan. Oğlum sol kanatta SLB oynatıyordum bak. Oğlum ya SLB oynatıyordum. Stopere sağ bek oynatıyormuşum oğlum, bu ne? 2 milyar lan kadroya bak. 2 milyarlık kadro kurmuşum. Dasi, aa bak. Aa dur, Dasi demişken edit yapayım mı? Yok yapmayayım ya da ya. Bana bir oyun söyleyin. Yüklerim belki. Lucas Vazquez yanlar dribbling. Yes. Hangileri var? Bakayım bir ona göre. Lucas Vazquez yanlar dribbling yes. Kanka düzgün bir şey var mı? Aa bak. Kankam bekle. Bekleyin bir saniye. Geldim kanki. Bu hala. Bak abi, bak abi, bak abi, bak abi.
E aí, menor NK? A primeira já foi, hein? Vamos pra segunda.
Olmadı budur ya. Bu olmadı kanka. Kulaklıkla dinleyenle Allah rahmet eylesin kankim. Canlı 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 canlı. Çok canlı kardeşim. Bak oynatma listesinde. Şu an ben paso ben soldu. Aa bak, aha aha aha. Tamam. Du, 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 du. Kanka bu ne? Ha bak. Süper Slovet.
Kankam. Oy oy of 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 of. Çok ses var kanka. Açamıyorum ki. Bu ne? Yok. Bu böyle şey. Bu güzeldir. Bekle kanka. Aa bak bu olur biraz. Dur bu daha güzel kanka.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Dur. Bu. Açayım mı? Açtım. Alışırsın artık yok ki. Biriyle tanışırsın sana kanım çok ye. Dur kanka. Kafayla parayla aram yok ye. Hayatım zor kızım, sen zora alışacaksın. Toplan artık kafa beni senden uzaklaştım eve. Zor kızım. Bu neydi? Bu. Bak.
Bak bu. No. Monakami. Hadi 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 ya da Monakami. Samina mina vida. Samina mina vida. Samina mina vida. Samina mina vida. Kosta hani chodo hodara Monakami. Hadi hadi ya da Monakami. Samina Ao. Karabağ tutuyoruz kanka. Hani şado hodara Nakami. Tabi hodi yana Nakami Samida. Çek! Oğlum çek! Oğlum 20 liraya eldiven mi olur? Ama. Of geldi geldi geldi. 6 kez reddetti.
Arsenal'la Barcelona'yla adı geçti.
Ama o Galatasaray'ı seç. Galatasaray'ı seç.
İçin Galatasaray'ı seçti.
Osimhen. Kanka ben de böyle editlere başlayabilirim. Böyle bir bas var ya. Ha, geldi. Bunu hızlı geç ya. Oğlum Zaniolo'nun neresi iyi? Kaç kere takım sattı oğlum. Hızlı geçiyorum ben bunları. Hadi altından Inzaghi. Hadi bomba üstümde İtali forma. Sonsuz gider ama her şey. Güzel yapıyorlar lan. Güzel yapıyorlar oğlum. Oğlum bu ne biçim tip, tövbe tövbe. Beli gol yok. Beli gol abim. Modric'e bak, yaşlı 40 yaşında kız. Diyecektim dermişim kardeşim dermişim, şaka yaptım. Bu da bir konuşuyor var ya. Susamıyor. Aa bak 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 bak, yarın oğlum, yarın yarın yarın. Lay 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 lay. Oğlum daha var lan.
Oğlum bu ne kumaris. Kankam şöyle bir maral. Oğlum bu ne ya? Ne oynayalım? Ne oynayak? Chat. Chat ne oynayalım? Chat. Oğlum ne oynayacağız biz? Hiçbiri kanka. Bunlardan hiçbiri. Kendim oğlum. Hangisi diyor? Kendim kanka. Hiçbiri. Hepsi çöp oğlum. Ay bak bu bile çöp kanka. Bu zaten kaplumbağa oğlum. Hangisi? Chat. Chat hangisi chat? Oğlum chat'in daha haberi yok. Ben ne yapayım? Ben ne yapayım diyor chat ya. Oğlum daha chat'in haberi yok ne yapacağımızdan. Gir kanka, FC'ye mi gireceğiz? Ayarlara gir bir kankiş. Tamam bu kadar yeter sana. Bu arada. Oğlum o lan? Tövbe tövbe. Oğlum abone olun lan. Boşuna mı? Çık oğlum ya. Bununla oynamayacağım. Kanka abone olursanız şu an size 500 abone. 500 abone yayında 500 abone olmuş olur. Abone olana moderatör yapıyorum lan. Hakikaten. Abone olana moderatör yapıyorum. Hadi bakayım. Hadi chat. Anladınız mı chat? Anladınız mı lan? Anladınız siz beni. Anladınız siz beni. Oğlum duyuyorsunuz mu? Kanka chat'e yazın. Chat! Oğlum niye kimse yok? Çok karışık oluyor. Oğlum chat'e yazsana yeni gelen. Oğlum chat'e niye yazmıyorsun? Chat'e yazsana. Ya Rabbim ya. Chat'e yaz chat'e. Chat'e yaz chat'e.
Chat'e yazsana.
Oğlum bak yaz ya.
Ya chat'e yaz chat'e.
Bak 3 like oldu.
Chat'e yaz chat'e.
Oğlum
bak yaz ya.
Yazsana. Bak 3 like yazıyor. 2 like kanka.
Yazsana. Kanka çıkıyorum ben. Çok karışık oluyor. Bak abone olursanız şu an bu videoyu izledikten sonra da herkes abone olsa kanka 500'ü geçiyoruz şu an, söyleyeyim. Söyleyeyim 500'ü geçeriz. Net geçebiliriz yani. Ama chat abone olmuyor ki kankam. Chat abone olsana. Abone olana moderatör ekliyorum yemin. Şu an bir şey yok. Bir şey yapacağımız bir şey yok ki kanki. Siz bana oyun söyleyin. Belingol. Belingol baba. Bir chat. Chat siz bek. Chat ben şimdi kapatıyorum. Hadi bay bay chat.